Açtın mı bu film bitme meselesi? Biraz zor bir şey. Bana da hep zor gelmiştir bu meseleyi anlayıp ayırt etmek. Tam o anda kesildiği için birazcık geriden tekrar alayım diyorum. İşte bu Aristocu, Platoncu diyebileceğimiz dünya anlayışının bir tür aşkın biçimlerin ardışıklığı üzerine inşa edildiğini söylemeye çalıştım. Müzikte, heykelde oranın ön plana çıkışı söz gelimi. Bunlar, bu biçimler ideal biçimler ve hayatın kendisi bir biçimden başka bir biçime geçiş. İkisi arasında bir yerde yaşanıyor. İki ideal biçim arasında yaşanıyor hayat. Physis denilen şey. Hayat her şeyden önce bir akış ve tekrarlıyorum, bir biçimden başka bir biçime. Bir alt biçimden bir üst biçime. Bir üst biçimden bir alt biçime. Aristo'nun oluş ve bozuluşunu okursanız, rastlarsanız bu kitap listesi falan filan vermiyorum tabii. Tümüyle kendimiz tartışacağız her şeyi. Ama yüksek bir aşkın biçimden daha kötü bir aşkın biçimi. Dikkat edin. O da aşkın bir biçimdir. Yani transandantal bir biçimdir. Geçiş bozuluştur. Bir şeyin bozulması, çözülmesi, dağılması, dağılmaya başlaması, ölmesi. Yaşam ölümden daha üstün bir biçimdir insani varlık için. Böyle tuhaf bir düşünce bu. Böyle tuhaf bir düşünce sistemi ama böyle tuhaf bir düşünce sistemiyle Yunanlılar nereye kadar ilerleyebildiklerini herhalde hepiniz biliyorsunuz. Yani bir uygarlık olarak. Bizim düşünce sistemimiz daha iyi ya da daha karmaşık değil bence. Böyle bir yok. Ben işin esasında modern dünyanın bütün kötülüklerine rağmen asla böyle bir nostalji ya da relativizm taraftarı değilim. Modern dünyanın biçimini oluşturan önemli bazı yeniliklere nasıl işaret edeceğimi görürseniz zaten o anlaşılacaktır. Önce benim çok sevdiğim bir adam, Rönesans adamı. Rönesans adamları çok hoş adamlardır. Çoğu delidir bunların, özellikle Kepler. Çok duygusal adamlardır. Dine inanır gibi görünürler, aslında inanmıyorlardır. Bütün kullandıkları temalar hayata dair ilahi temalardır. İşte İsa, Tanrı, fiş mekan. Ama buna karşın bu ilahi temalara ihtiyaçları vardır. Bir tür özgürleşme için ihtiyaçları vardır. Orta Çağ'da hala sürdürülen Aristocu ve Platoncu biçimlerin artık kaldırılamadığı bir dünyada bunlara ihtiyaçları vardır. Ve bunu her alanda yapmalıdırlar. O yüzden şu tür portrelerle karşılaşıyorsunuz. İşte Leonardo da Vinci en ünlü örnek. Hem bilimci hem sanatçı hem her şey. Çok ayrıcalıklı bir figür olduğunu da sanmıyorum ben Leonardo da Vinci'nin. Bence Rönesans'ın en önemli adamı Kepler'dir tabii. Kepler çünkü bu aşkın form düşüncesini, Orta Çağ'da da süren aşkın form ve doğanın ve dünyanın ve insanın poz verdiği düşüncesini fotoğrafla karıştırmayın. Fotoğraf herhangi bir anın çekilmesidir. Herhangi bir anı ayrıcalıklı kılmanın biçimidir. Geçişin biçimi değildir fotoğraf. Şöyle bir şey diyebilirim. Kepler'in büyük önemi dünya tarihinde ilk kez şöyle bir düşünceyi üretebilmesinde yatıyor. İşte bir ipin ucuna bir Bilye bağlayıp bunu çevirirsem bütün bu physis içerisinde, bütün bu hareket içerisinde ayrıcalıklı herhangi bir an yoktur. Nasıl telaffuz edebileceğimi bilmiyorum ama bu şu anlama geliyor. Artık ilgi herhangi anlara, ayrıcalıklı anlara değil, bir hedefe, bir amaca gidip oraya varan, ölümüne varan ya da yaşama doğru yükselen süreç biçimini, aşkın süreç biçimlerini bir tarafa bırakıp yaşamın içinde içkin olarak bulunan anların herhangi birisinin ötekine eş uzaklıkta olduğu, aynı değerde olduğu demek. Böyle bir düşüncenin üretimini astronomi biliminde Kepler'e borçluyuz. Kepler olmasa elbette Galilei olamazdı. Çünkü eğer Kepler bütün astronomisini şu meseleye dayamış olmasaydı, bir orbit üzerinde, bir diyelim yörünge üzerinde, orbit yörünge oluyor herhalde değil mi Türkçesi? Bir yörünge üzerinde dönen herhangi bir cismin, yani bir yörüngenin ta kendisinin, çünkü yörünge üzerinde dönmekte olan cisim yörüngenin ta kendisidir aynı zamanda. Yörünge bir soyutlamadır o takip ettiği yol. Bu kat edişin süresiyle, zamanıyla olan ilişkisini formüle etmek modern astronomiyi kurdu. Galileo modern mekaniği kurdu, modern fiziği kurdu aynı ilkeyle. Serbest düşmeye bırakılan bir cismin bu serbest düşme için kat ettiği zaman ile, harcadığı zaman ile bu serbest düşme sırasında kat edilen yol arasındaki ilişkiyi sorguladı. Yani ivme dediğimiz problem ortaya attı. Dikkat ederseniz bütün bunlar herhangi bir anın başka herhangi bir andan ayrıcalıklı olmadığı bir sistemin düşünülmeye başlandığını gösteriyor. Laboratuvar koşullarını bu oluşturacaktır. Heidegger belki biraz aşağılıyor bu laboratuvar koşullarını, felsefi açıdan aşağılamak istiyor. Ciddi problemli sonuçları olduğuna ben de inanıyorum. Ama bu insan uğraşısının bir yaratımıdır. Kepler'in, Galileo'nun bir yaratımıdır. Son olarak Descartes'in modern geometriyi nasıl oluşturduğunu görüyoruz. Modern geometride bildiğiniz gibi hareketli bir çizgi üzerinde, bir eğri üzerinde sürekli olarak dolaşmakta olan herhangi bir noktanın bir koordinat ekseni üzerindeki ilişkisinin çoğul hesaplanmalarından oluşuyor. Anlatmak istediğim şöyle bir şey işin aslında. O ana kadar, tabii bu bir anda gerçekleşen bir şey değil. Yani Kopernikus geliyor, sonra Kepler geliyor, bir şeyleri formüle ediyor, Galileo geliyor, Descartes daha sonra geliyor. Bunun Kant'a kadar yolu var. Yani modernliğin oluşumunun, modern düşüncenin tam anlamıyla eklemlenebilmesinin. Şimdi bütün bu süreç boyunca gerçekleşen Tek ve aynı ortak hareket biçimine dikkat edin. Ayrıcalıklı anların yerine, yani formların anlar oluşturduğu bir düşünce sisteminin yerine, biçimlerin anlar ve pozlar oluşturduğu sistemin yerine kesitler geçiyor. Yani varlığı kesitlerle yakalıyorsun. Herhangi bir anda aldığın bir kesit dünyanın imgesini oluşturuyor, portresini oluşturuyor. Artık sanatta da böyle olacak. Rönesans'ın perspektifi bir kesit almadır. Perspektif o yüzden önem kazanmıştır. Başka bir meseleden dolayı değil. Perspektifi keşfettikleri falan, neden keşfettiklerini sorarsanız, bu düşünce dönüşümüyle, düşüncelerdeki bu dönüşümden bağımsız olarak bunu asla düşünemezsiniz. Pozların yerini kesitlerin aldığına dikkat edin süreç içerisinde.
Zamansal kesitler.
Tabii zaman içerisinde alıyorsunuz bu kesitleri. Yine bir physis var, bir akış var.
Ama poz diyorsun.
Ama bizzat bu akışın kendisi bu kesiti oluşturuyor. Bu kesiti alabiliyor. Eskiden bir poz akıştaki bir durma anıydı. Bir formdu, bir biçimdi. Aldığı bir biçim. Şunu bıraktığımda şu düşme hareketini Aristo şöyle kavruyordu. Bırakılan bir nesne daha üstün bir forma geçiyor, düşüyor. Düşme daha üstün bir formdu. Üstelik bunu desteklemek için çok tuhaf bir yere girer Aristo metafiziğinde bu düşmeyi anlatırken. Çünkü bazılarının herhalde itirazı olmuştur. Bir düşme hareketine bir bardağı bırakıyorum, parçalanıyor diyelim. Cam bir eşyayı bırakıyorum, düşüyor. Düşme niye daha alt bir durumdan daha üst bir duruma, daha alt bir pozdan daha üst bir poza, daha yüksek bir duruma geçiş olsun. Onu Empedokles denen adama başvurarak anlatıyor. Çünkü Empedokles Platoncu bir ideale karşıt olarak şöyle bir şey önermişti. Felsefe yükselerek yapılmaz. Tepeden bakarak yapılmaz. Aksine yerin dibine de geçmek aynı değerdedir. Alt sınıfa inmek, kendini azaltmak, kendine özgü bir soyluluğa sahiptir. Bunu da zaten bir anekdotla, bir metaforla yapıyor. Etna Yanardağı'na atlamış işte efsaneye göre. Öyle bir adamın yaşayıp yaşamadığı da bilinmez. Etna Yanardağı'na atlayıp atlamadığı da bilinmez ama Etna Yanardağı vardır ve atlanabilir. O yüzden meselenin kendisi önemli. Ne anlattığı önemli. Bu düşmeye değer verip vermeyeceğimiz meselesi Antik Yunan düşüncesinde önemli. Çünkü ayrıcalıklı anlar dediğimiz bir düşünce çerçevesinde düşünüyorlar. Halbuki modern dünya için düşme, kalkma pek önemli şeyler değil. Tamamıyla düzleştirilmiş, filtrelenerek homojenleştirilmiş bir düzlem üzerine yerleştiriliyor düşünce. Tek bir plan üzerine atılıyor. Kepler'in başardığı mesele buydu. Bu ayrıcalıklı anların kaybolduğu, yitip gittiği anlamına gelmiyor. Ayrıcalıklı anları tümüyle düzleşmiş bu dünyada yeniden oluşturmak gerekiyor bu kez. Eskiden belliydi, bunlar aşkın formlardı. Meleğin İsa'ya yaklaştığı an bir Rönesans öncesi resim için. Bu bir pozdur. Yani poz verilerek oluşur. Bir danstır.
Danstaki bir andır. O devrin tiyatrosu, ortaçağ tiyatroları hep poz verilerek yapılan, pozlar alınarak yapılan bir tür mim üzerine kuruludur. Bir durum vardır, o durumu taklit edersiniz. Mimesis dedikleri sanatın esas temel kategorisi, Aristocu kategorisi. Bir formun taklit edilmesidir başka bir form altında. Doğa <clears throat> bir biçimi ortaya çıkarmıştır kendi alanında. Siz ise o biçimi taklit ederek kendi alanınızda başka bir biçimi ortaya çıkarırsınız. Bu analoji dediğimiz ilişki biçimidir. A, B için neyse C, D için odur. Analojinin temel formülü, temel matematiksel formülü ama aynı zamanda bunun felsefi bir formül olduğunu da dikkat edin. Yine aynı çerçevede şöyle bir sorunla da karşılaşmış görünüyor bu modern düşüncenin ilk yaratıcıları. Bu özellikle Descartes'in başına gelmiş bir problem. Descartes'in düşüncesi çok basittir, çok yalındır, çok da devrimcidir. Öyle çok ucuz eleştirilmemesi gerekir. Kartezyen düşünce sistemi falan filan diye. Bu adam bu ayrıcalıklılığı ne olur herhangi bir an bu dünyada yeniden kazansın diye etik bir uğraşıya girişmiş bir adamcağız. Renatus Cartesius. Şöyle bir derdi var adamın. Şimdiye kadar bu ideal formlar dünyasında düşünülmeye devam edildikçe mesela insanın tanımı ne tür bir şey oluyordu? Definitio humano, yani bir insanı tanımladığınızda neydi? Animal rationale. Oranlayan, usavuran, akıllı varlık olarak insan. İnsan akıllı hayvandır tam olarak çevirirseniz. Bu ne demek? İnsan bir hayvandır. Hayvandan ayrıca farklılığı nedir? Düşünüyor olması, akıl sahibi olması. Artık katlanamadı Descartes böyle bir tanıma. Çünkü onun o şu ünlü lafı aslında ısrarla mektuplarında özellikle hep insan tanımı diye sunduğu bir şeydir ve bunun üzerinde çok ısrarlıdır. Dubito ergo cogito ergo sum ergo ego sum res extensa. Tam tercümesini şöyle yapabilirsiniz. Bütününün yani o formülasyonun, cogito formülasyonunun. Kuşku duyuyorum. Öyleyse düşünüyorum. Demek ki varım. Öyleyse ben var olan bir şeyim. Bunu ısrarla insan tanımı diye sunuyor ve öyle savunuyor. Şimdi eskiden insan tanımı nasıl yapılabilirdi? Bir alan çizersiniz. Bir tür, genus, yani hayvan türü. Bunun içerisinde bir insan türü, insan cinsi vardır. Bu insan cinsi bu hayvan türünün geriye kalan bütününden herhangi bir spesifik farkla, türsel farkla ayırt edildiği için ondan ayrı bir genustur. Ona dahildir ama o türün diğer hepsinden spesifik olarak farklı bir şeyi vardır. Bu da akıllı olması. <laughs> Bu Platoncu düşüncenin ve Aristocu düşüncenin dayattığı tuhaflıklardan birisi. Doğru yanlış problemi değil bu. Ne üretebiliyordu? Yeni bir şey üretemeyen bir düşünce haline geldiydi ve Descartes denilen adam rahatsızlık duyanlardan birisiydi. Böyle bir şeyden, bu tür bir dünya anlayışıyla kavgası olan ama her düzeyde estetik, Politik, felsefi böyle bir adamcağızdı. Descartes bununla yaptığı şeye dikkat edin. Yalnızca insanın tanımını değiştirmemiştir. Tanımın tanımını da değiştirmiştir. Yani tanımlama biçimini değiştirmiştir. Düşünüyorum demek ki varım. Böyle tanım olmaz. Klasik düşünce bunu elbette kabul edemedi. Ve o devrim maddeci denen düşünürlerinin ciddi, onlar da papazdılar zaten, ciddi itirazları vardı. Söz gelimi Descartes'e çıkıştılar. Bu düşüncede o kadar rahat edemeyeceğin laflar var. Söz gelimi sende düşünen pekala bedenin olabilir. Ama Descartes'in derdi asla o değildi. Çok sinirli bir adamdı ve kızarak şöyle cevaplar yazdığını hatırlayabiliyorum. Ben öyle bir şeyi reddetmiyorum ki. Elbette bedenim düşünüyor olabilir benden. Benim içimde, benden içre diye. Ama işte tuhaf bir şey var ki bende. Ben bundan kuşku duyabiliyorum. Siz de kuşku duyuyorsunuz ki karşı kanıtlar getirmeye çalışıyorsunuz. Bana deli diye gülüp geçmiyorsunuz. Beni bir düşünür olarak hala kabul ediyorsunuz ve cevap vermeye çabalıyorsunuz. Şimdi Descartes'le birlikte öznellik dediğimiz mesele doğuyor. Özne değil, öznellik dediğimiz. Descartes'in bütün düşüncesi şunu getiriyor. Eğer insanı akıl sahibi bir hayvan olarak tanımlayacaksam bu ikisini ayrı ayrı düşünmek zorundayım, bu iki mefhumu. Akıl sahibi insan, dolayısıyla genusun bütünü, türün bütünü hayvan. Ayrı ayrı düşünüp kanıtlarını ayrı ayrı getirmem gereken bir silojizm, bir tasım mantığıyla işleyen. Dolayısıyla birisini önce düşünüyorsun, ondan sonra zorunlu olarak ötekini düşünüyorsun, ondan sonra sonuca varıyorsun. Böyle tanım olmaz diyor. Çünkü Descartes'in aradığı şey kesinlik. Certitudo dediği şey. Certitude. Kesinlik de şu demek. Bir çırpıda bütün düşüncelerin bir anda olup bitebilmesi. Dubito, kuşku duyuyorum. Bu aynı zamanda düşünüyorum demektir. Düşünüyorsam bu aynı zamanda varım demektir. Farka dikkat edin. Bir tür estetik duyu farkıdır. Ayrı ayrı düşünmüyorsun artık şeyleri. Bir çırpıda bütün düşünce çıkabiliyor bir varoluş süreci içerisinde. Düşünce varoluş sürecinin yerini alabiliyor. Artık nesneler düşünülebilir, ayrı ayrı nesneler değil de bir çırpıda çıkan duyulur kavrayışlar, dolaysız kavrayışlar. Cogito'nun ana formülü işte bu. Peki bu ne anlama geliyor yani bütün bu mesele? Niye bu kadar uğraşıyor adam bu cogito şeyiyle? Öncelikle tanımın tanımını değiştirmek için. İkincisi düşünceye ya da düşünceyi düşünülebilir kılan başka bir şeyin var olabileceği düşüncesini üretebilmek için. Düşüncenin içinde geçeceği bir kap lazım. Düşünce aşkın bir şey değil çünkü Kepler'den sonra. Herhangi bir şekilde herhangi bir yerde oluşabilecek bir şey, bir konuya dair bir fikir, dair bir fikir, bir şeye dair bir fikir ki bunlara idea denilirdi eskiden beri. Eğer düşünce böyle bir kap içerisinde gerçekleşiyorsa gerçekten onun içinde bir çırpıda var olmalıdır. Hepsi aynı anda var olmalıdır. Bu ilişkiye, düşünceler arasındaki bu ilişkiye artık çıkarsama demiyor. Implicatio, gerektirme, zorunlu kılma. Eğer kuşku duyuyorsam zorunlu olarak düşünüyorumdur. Düşünüyorsam zorunlu olarak varımdır. Artık Spinoza'nın daha sonraki formülüyle partes intra partes, yani parça parça içinde oluşan bir dünya var. Kılıf, sürekli olarak kılıflar halinde örgütlenmiş, konsentrik şeyler, eş merkezli sarmalar halinde örgütlenmiş, sıkı, son derece sıkı bir dünya var. Bu dünyayı tanımlayan ne olabilir? Ortak parametre nedir? Ne diyordu? Ego, cogito, ergo demek ki ego. Tabii ben. Ortak parametre ne olur burada? Ben düşünüyorum, ben kuşku duyuyorum, ben varım. Eski dünyanın hiç öyle bir, ben var mıyım türünden bir sorusu yoktu. Çünkü böyle bir parametreye alınmamıştı bütün bu. Bir çırpıda oluşabilecek düşünce. Yani kafatası yoktu eski dünya. Öyle bir şey. Kafatasının içerisinde geçmiyordu düşünceler. Düşünceler ideal formlardı. Aşkın, transandantal biçimlerdi. Descartes'in cogitosuna falan ciddi itirazlar hemen çağdaşlarından geldi zaten. Önce Spinoza, Leibniz. Spinoza'nın tutumu şeydir. Onda da bir cogito prensibi var ama o böyle etikasının bir yerinde insan düşünür deyip geçiyor. Ses tonu önemlidir felsefelerde. Öyle bir şey, tehlike var mı? Anlaşılan Spinoza için bu Descartes'in bu büyük öznellik buluşu o kadar önemli değilmiş. İleride estetik konusuna daha fazla girmeye başladığımızda ilgileneceğimiz Leibniz ise yine benzeri bir ilişki çerçevesinde aynı eleştirileri yöneltiyordu ama esas eleştiri cogito kavramını, düşünüyorum kavramını, yani bu öznelliği korumayı amaçlayan bir düşünürün, Kant'ın yaptığı şeydir. Kant Descartes'e şöyle diyor. Tamam cogito, kuşku duyuyorsun, zorunlu olarak düşünüyorsun, zorunlu olarak varsın. Buna tamam ama sen aynı zorunlulukla ben düşünen bir şeyim diyemezsin diyor. İkisi arasında bir fark var diyor. Cogito kavramının başkalaşması gerekir. Farklı bir öznellik anlayışının kurulması gerekir. Çünkü sen düşündüğün için varsın ile var olduğun için düşünüyorsun arasındaki farkı hiçbir zaman açıklama şansın yok bununla. Aynı zamanda insana bir şey diyerek şeyler arasında aynen eskilerin yaptığı gibi aşkın bir form, biçim yaratıyorsun. Cümlelerin türleri ve bağlanışları aynı türden değil, aynı biçimde değil dikkat ediyorsanız. En son çıkarım. Demek ki ben düşünen bir şeyim. Res cogitans. Bu aynen şey gibi bir terim. İnsan düşünen hayvandır, akıllı hayvandır türünden. Ama insan bir şey olmayabilir. Demek ki şeyle birlikte bu süreç içerisinde Kepler'in falan filan astronomideki, Newton'un, özellikle Leibniz'in sonsuz küçüklükler hesabında bu kesitleri sonsuzca birbirine yaklaştırma faaliyetleri diyelim. Ve son olarak Descartes'in bu öznelliği çok aşırı bir güçle vurgulayışı ve bunun arka planında elbette ki yatan toplumsal, tarihsel bir sürü gelişme bizi belli bir noktaya götürüyor. Ayrıcalıklı anların kaybolduğu, tümüyle mekanik yasalara doğru göre işlediği varsayılan bir dünyada yaşayacağız. Sanat da bunu yapacaktır, ahlak da bunu yapacaktır, felsefe de böyle düşünecektir. Bilimler zaten öyle varsayıyor dünyayı ve toplumlar da bu program üzerine inşa edileceklerdir. Yani modern toplum aygıtları, modern iktidar aygıtları böyle bir düşünce sistemi uyarınca inşa edileceklerdir. Şimdi çok pek fazla vaktimiz olmaz diye daha bundan sonraki şeye fazla geçmek istemiyorum. Soru falan varsa onları ya da söylemek istediğiniz bir şey varsa onu konuşalım. Açık olmayan bir yer yok, değil mi?
Belki biraz öznellikten biraz daha bahsedersin.
Hı hı.
Descartes bağlamında sözünü ettiğim öznellikten.
Descartes bağlamında. Yani Descartes'in öznelliği formüle edişte bir başarısızlığı söz konusu. Oraya getirmek istemiştim. Çünkü bütün o kogiton zinciri içerisinde kırması gereken yeri en esaslı noktada kıramamış. Yani öznelliğin yaratımı için gerekli olan kırma noktasını Kant'ın eleştirdiği noktayı, insanı bir şey haline sokan noktayı kıramamış. O başarısızlığı. Çünkü dikkat edersen bütün bu bağlanmalar içerisinde, bu emplikasyon içerisinde, bu gerektirme bağı türü içerisinde dubito ergo cogito diyebiliyorsun ama kuşku duyuyorum öyleyse düşünüyorum diyebiliyorsun bir parçada, bir çırpıda. Düşünüyorumdan varıma varabiliyorsun. Var olmaktan düşünen bir şey olduğuna varamıyorsun. Çünkü bu sefer eskilerin düşündüğü biçime düşüyorsun yine. Aşkın form, var olan ve şey olan. İdeal bir form düşünüyorsun. Kant'ın eleştirisi buydu şeye karşı. Kartezyen kogitonun hatası diye. Kant üzerinde duracağız çünkü estetik meselelerinde doğrudan doğruya resmi düşünürlerden birisidir. Yani her felsefe dersinde estetik, Kant estetiği konuşulur. Aristo'nunki, ondan sonra Kant'ınki. Ondan sonra da bir şey konuşmaya gerek kalmaz. Ondan sonra düşünür. Yani filozoflar değil, düşünen insanlar konuşulmaya başlanır.
Peki estetik konuşmaya niye gerek var?
Estetiği konuşmaya mı?
Ya böyle bir kavram niye gerek?
Estetik nosyonu, yani yanlış hatırlamıyorsam Kant öncesi Baumgart ortaya attığı bir şey. Yunanca'dan türetmiş bir Alman düşünür. Yani ilk telaffuz eden o estetik. Sanatla ilgili olarak estetiği tartışmak. Terimin kökeni Yunanca'da şey, hissetme demek sadece. Aisthesis. Hissediş demek. Sensibility. Sensation demek. Bu nasıl bir şeyden geçip de Baumgartner'in düşüncesinde şeye girdi anlamıyorum. Estetiğin tartışılması da temel bir kategori halinde. Baumgartner'dir yine bu Mimesis nosyonunu falan filan tekrar bulup devşiren, estetik amaçlı olarak düşünmeye girişen. Mimesis Platoncu bir nosyon çünkü. Var mı başka soru ya da comment?
Hı hı. Peki şeyin Descartes'in bir yerde gelip takıldığı, öznellikle birlikte takıldığı şeyi Kant özneyi kurarak aşmıştır demek mümkün mü?
Hayır, özneyi Kant kurmuyor tabii. Özne var. Bir kelime de var, bir cümle de var, bir cümlenin içinde var, dışında var. Öznenin kuruluşu.